Arkadaşlar, bu bölümde size Hades diye bir oyundan bahsedeceğim. Oyunun Steam fiyatı şu an 40 TL. Ama hem hikayesi hem oynanışın zevkliliği hem de karakterimizin alaycılığı, konuşmaları sebebiyle ben bu parayı hak ettiğini düşünüyorum. Şimdi birazcık oynanıştan bahsedeyim. Oyun aslında birazcık hem kaçıp ve vurmakla alakalı. Ben şimdi bunlara böyle vuracağım vuracağım. Ve farklı farklı yeteneklerinizi aktive edebiliyorsunuz arkadaşlar oyunda. Mesela biraz önce ben vurdukça iki canım artacak şekilde bir ayar yapmıştım. Burada konuşacağım diye bunu uzun süre kesmedik. Okey. Farklı silahlar alabiliyorsunuz. Farklı yetenekler açabiliyorsunuz vesaire vesaire. Bir de bölüm geçtikçe bazen ara odalarda size can verebiliyor. Oyun içinde pot basmak gibi bir mantık maalesef yok. Benim oynadığım kadarıyla. O yüzden can çalmalı özellikler almak bence mantıklı bu oyunda. Kankam yandınız siz. Hop hop hızlı kaçalım. Ben burada gamepad'le oynuyorum bu oyunu şu an. Klavye mouse'la da gayet güzel oynanabiliyor. Hop hop hop. Olabildiğince böyle vurkaç yapıp fazla damage yememek lazım arkadaşlar. Burada babamızın yolladığı, yani babamız dedim, oyundaki babamızın <laughs> yolladığı böyle bosslar olabiliyor. Onlar bizi eve döndürmek için gönderilmiş bosslar oluyor. Yani bizi öldürmek için. Ölünce çünkü eve geri dönüyoruz. Orada bir odamız var vesaire. Babamız bizi yanımızda görmek istiyor. Burada maceralarla pek takılmamızı istemiyor. Girelim abi. Bölümü de bitirdik. Bölümler, bölümlerin bir sırası yok ya da ölünce kaldığın yerden devam etme gibi bir durum yok. Hop hop hop. Vuracaktı. Benim şu yeteneğim çok vuruyor ya. Ya vuruş hissiyatı, mekanikleri falan mükemmel ya. Ya oturun saatlerce dövüşün bu oyunda. Gerçekten sıkılmazsınız. Çok da keyifli. Eğer İngilizceniz varsa hikaye de çok güzel arkadaşlar. Özellikle karakterinizin olaylara bakış açısı. Böyle bir Deadpool havası var karakterimizde. Hem çok ciddi, hem ses tonu da çok iyi, hem de nasıl desem alaycılığı çok hoş.
Look what I found.
Bu arada para kazandık daha demin. Para düştü. Onunla mağazadan bir şeyler alabiliyoruz. Mağazaya da böyle istediğiniz her zaman gidemiyorsunuz. Gideceğimiz bir yer olursa şimdi gösteririm. Böyle oda gibi girmeniz lazım oraya. Bölümlerin sonunda ortaya çıkıyor bazen. Hop. Kankam seni öldürürüm, seni tanıyorum. Şu an çok kolay ama ilerleyeceğiz şimdi birazdan. İnanılmaz zor oluyor o zaman. Böyle hemen çat çut geçemiyorsunuz. Bir dakika. Aa, vuruyor. Okey. Abi 50 canımız var, 42 kaldı ya. Ve can basma yok dediğim gibi.
Ya ben vurdukça iki canım artsın diye bir ayar yapmıştım. Bir yetenek açmıştım. Onu nasıl tekrar alacağım onu bilmiyorum şu an. Kankam sıçtınız. Bu iş bu kadar basit. Şunu alalım.
Something for the mirror.
Bunlarla da işte canımızı falan arttırıyoruz. Odamıza döndüğümüz zaman kendimize...
Where to?
Ha mesela şurada silah işareti var. Burada şunun işareti var. Şuna girelim. Evet. Bakalım burada ne varmış? Ya bunları sevmiyorum işte ya. Üf. Canım boşuna azaldı ya.
You're gone.
Gayet güzel. Hiç güzel değil de. Şunları öldürmem lazım. Buradan türüyor bunlar. Of. Birazcık vurkaç yapacağız. Başka çaremiz yok. Bir de oku.
Okay.
Eyvah eyvah sıçtık abi. Zaten ölünce şimdi ölürsem eğer ok alıp onunla devam ederiz. Onu da görmüş olursunuz. O da çok güzel. Uf, son saniye.
Took a bite out of me there.
Ya burada gördüğünüz gibi size ek özellikler veriyor bazen. Bazen tanrılar da bize yardım için bir şeyler yolluyorlar bölüm başında.
They must have lots of these at Olympus.
Bak bu anahtar verecekmiş bize. Buraya tamamlarsak ona giriyoruz. Üstte aslında kapının üstünde ödül var. Bazen birkaç kapı birden çıkıyor. Üstündeki ödüle bakarak hangisine gitmeniz gerektiğini anlayabilirsiniz de canım çok az. Ne yapacağız bilmiyorum. Neyse bunlar kolay. Derken kolay dedim öldüm abi. Konuşurken oynamak gerçekten beni zorluyor. Evet şimdi öldüğümüz için buraya geri döndük.
Back again.
<laughs> Gidelim şöyle bir. Burada bazı arkadaşlarımız var.
Oh, one of those wretched louts just killed you dead that time. Those mean old slappy guys.
Aynen bizi öldüren kişiler hakkında dalga geçiyor.
Right.
Genellikle biz buraya döndüğümüz zaman insanlar işte yine mi döndün falan filan.
Oh, tough luck.
Dalga geçiyorlar bizle. Hatta biz de ilk geldiğimizde bazen ya birine bakıp çıkacağım o yüzden geri döndüm aslında falan gibisinden bahaneler üretiyoruz. Biraz utanıyoruz öldüğümüz için. Burası bizim odamız. Burada bir ekran var. Burada bak sağ üstteki 50 yazan taşları biz kendimize harcayabiliyoruz.
Ya, refleksi arttır diyor. Şuna verelim. Bu muhtemelen hız, manevra kabiliyetimizi arttırıyordu. Ona verdim.
Feeling good.
Burada bir yatak var ama
Who needs sleep?
kimin uykuya ihtiyacı var dedi. Hiç kullanamadım onu şu ana kadar, bilmiyorum. Gidelim bakalım.
Been waiting over here.
Şuradan şey alacağım. Şu oku alayım ben. Biraz da onu görün. Hatta şurada yakından vurunca daha da çok güzel vuruyor. Şu şekilde. Biraz da bunu deneyelim. Şuradan kaçabiliyoruz öbür dünyadan. Şimdi bize bir hediye atacak oyun başlangıcında.
You've had a brush with Megara the Fury, haven't you?
Tamam, bunu alacağım.
Heartbreak time.
Daha çok atak istiyorum. Ben şuraya merak ettim. Şurada bazı yetenekleriniz var. Ben oraya... Ya ölüyoruz ama bir yandan. Kankam sıçtın. Hop hop hop. Kankam yanına gelirsem ne yapacaksın peki? Oğlum bir durun lan. Geçtik herhalde bölümü. Adam öldü, bombaları kaldı. Hızlıca geçelim buralara. Tamam, bu bitti. Aa, oradan geçmiyormuş. Okey abi. Okçu da keyifli bayağı. Gayet güzel. Ya birileri daha geldi. Sizi böyle keseceğim.
How's that?
Seni şöyle bir Allah. İnanılmaz keyifli bir oyun. Ya siz de zaten şu an izliyorsunuz, canınız çekmiştir bence. Bu arada oyunu pek tavsiye etmesem de torrent'ten indirip oynayabilirsiniz. Tabi virüs vesaire olursa sizin sorumluluğunuz arkadaşlar. Ben baktım var. Ama Steam'den alırsınız. 40 lira çok büyük para değil. Özellikle böyle güzel bir oyun için hiç değil. Tam bu bölümde geçtik.
What do we have here? No way.
Ha, orası kilitliymiş. Şuradan gideceğiz. Ha, şunu alacağız ilk.
On my authority.
Ha, şurası galiba market oluyor. Dur bakayım. Yok abi, değilmiş. Ben bu bölümü oynadım. Bir boss'la karşılaşalım da öyle bitireyim. Eyvah kankam ya işte abi video çekiyoruz, video dur.
O neydi lan öyle? Heykele bak. Aa. Tamam, nişan almayı şimdi öğrendim. Yanlış tuşa bastım. Gayet güzel. Ya yapma be. Oyun çok atik olmanızı gerektiriyor. Ve hiç sıkıcı değil. Savaşmak aşırı keyifli. Ve hiçbir durgun an yok ya. Eyvah.
Got him.
Hatta biraz oyun durulsa da bir ben içeceğimden bir yudum alayım vesaire de kendiniz içinizden geçiriyorsunuz. Canım 15 bu arada. Bu bölümü geçsek de öbür bölüm muhtemelen zorlanacağız.
A centaur heart.
Aha.
That ought to keep me going for a bit.
Canımız tam öyle derken arttı. Ve toplam canım benim 50 idi. Daha demin yaptığımız şey sayesinde herhalde 75'e yükseldi maksimum canımız. Başka bir kapı var mı gidebileceğimiz? Yok. Şuradan gidelim abi.
More trouble.
Aynen, more trouble dedi. Daha fazla dert diyor. Niye öyle oluyor? Şu düz vuruşumuz daha mı çok vuruyor? Ne gelecek bakalım. Eyvah eyvah. Niye öyle az vuruyorum ya? Sıkıştım. Çok güzel. Kankam bittin. Tamam, bunu al.
Mine.
Ölünce onu kullanırız. Buradan gidelim bakalım. Ya oyun o kadar güzel ki videoyu bitirsim gelmiyor ya.
Peace and quiet.
Biraz daha oynayayım. Sonra videoyu bitiririz.
That was revelry? People having a good time? Well, sure then. In the name of hate.
Bize yine bir hediye yollamışlar.
Hey there, Zag man. How's it going? Look, you have got to get here with the rest of us already. We've been saving you a spot. Let me see what I can do. Make life a little sweeter for you in the mean.
Bakalım. Şimdi bana diyor ki yerden bir şey bulunca diyor, o neyse o canını artsın diyor. Your dash. Hı. Lan bu da fena değil gibi.
Ben şunu alacağım. Canı iyidir ya.
Leave it to the god of wine to liven things up around here.
Yani şundan buldukça canımız artacak. Şu 62'ye yükseldi. Lock diyor. Nereye gideceğiz? Şurada canımızı arttırabiliriz. Canımız bayağı yükseldi abi. Çok güzel. Oyunun başında canınız 50 olarak başlıyorsunuz bu arada. Buna gidelim ya. Bilmiyorum anlamını da ona gittim.
Something's here.
Aynen, biri burada. Ha, burası şey. Market dediğim burasıydı bu arada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada canınızı vesaire her şeyinizi yükseltebiliyorsunuz ama param yok şu anda. <laughs> O yüzden let's go. Kankam bittiniz siz. Oklarım çok keskindir. Eyvah eyvah. Ya çok kötü oynadım. Hop hop hop. Vurup vurup kaçıyorum gördüğünüz gibi. Kankam. Abi eski zamanlara gittim bu oyunda ya. Metal Slug oynar gibi hissediyorum. Metal Slug oynayan varsa yorumlara yazsın. Onu da bir ara bir emülatörle falan deneyeyim ya. PlayStation'da çok güzel oynardık onu. Belki bilgisayar versiyonu da vardır gerçi. Daha yeni bir versiyon varsa kesin oynayacağım. Video çektikten sonra ona bakacağım. Unutmazsam. Bu oyun onu aklıma getirdi. Ya onda da bu keyfi alıyordum ben çünkü. Evet kanka abi, hediye daha. Damage nearby foes on a flick awake. Ben şunu alalım.
Love and loss.
Ne, buralar ne işe yarıyor pek bilmiyorum. Yani burada yazıyordu. Ben bunları seçmeyince acaba yani şu an mı kullanmaya başladım emin değilim. Gidelim bakalım. Silah mı verecek acaba bu bize? Burada bir sürü farklı yaratık var. Aslında. Kankam siz zor öleceksiniz belli ki. Ama bizden kaçar mı? Hop hop patlıyor orası. Aa, yanlış yere ateş ettim ya. Bu da iyi vuruyor ya. Eyvah, tuzağa geldik.
Şu kalkanlarını bitirelim de sarı. O zaman kolay ölüyorlar. Kankam merhaba. Hop. Hop. Yanına gidip okunuza vurduğunuz zaman inanılmaz çok vuruyorsunuz. Görün tek atıyorum neredeyse. Güzel. Hop.
It's just the edge I need.
Şunu alalım ya.
Done and done.
Hop, anahtar verecek. Dediğim gibi anahtarlarla yeni silahlar alabiliyoruz. O yüzden bunu kazanalım. Hayır hayır hayır. Kankam selam. Uf. Hayır. Aa. Hayır hayır. Öldü. Çok zor ölüyor onlar ya. Şişkolar. Ya çok fazla düşmanınız olduğu zaman okçu gerçekten daha avantajlı. Birçok kişi aynı anda vurduğu için. Bana doğru geliyor zannettim. Hayır hayır. Bu bizim bir önceki... Hayır. Bir önceki olduğumuz yere doğru atlıyor. Hatta şunların üstüne denk getirirseniz onu. Ay yapamadım. Şöyle duralım. Orada işte denk getirirseniz onu. Ya şurada, o şurada olsa, biz de burada olsak, üstümüze atlasa ölüyor tuzaklara yakalanırsa o da aynı şekilde.
A key to a weapon.
Siyah mı yeşil ya kırmızı mı yeşil mi? Kırmızı abi hadi.
You lads again, huh?
Bunlar farklı yaratık. Evet abi bunlar değişik. Bu tuzakların üstünden de şey yapabiliyorsun. Hızlıca geçerseniz bir şey oluyormuş. <laughs> Kankam ne zannettin sen ya? Oo. Çok hızlı yer değiştiriyorlar. Ben senin dibine girerim. Bitiririm seni böyle. Ay. Öyle bir yere geçmiş ki. Ölsene be. Çok güzel.
This one was bound to show up, I guess. In the name of Hades.
Bu ne işe yarıyormuş abi? Güzel bir şeye benziyor bu.
You've got quite the fighting spirit in you there.
Ben böyle etkileri daha çok seviyorum. Birini öldürdükten sonra daha çok diyor.
With your power, Lord Ares, maybe I'll get out of here yet.
Bir anda daha fazla vurursunuz diyor. Anahtara gidelim. Bu kaslı oyundan ne oluyor? Tamam, sıkıntı yok. Bir blurlaştı oyun abi. Çok dar alandayız. Neyse kalkanları ben şuradan bir çıkayım. Hayır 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 hayır. 36 canım kaldı. Biraz yavaş hareket ettik.
Got you back.
Okey abi. Hayır. Uf, tam bana gelirken. Çok güzel. Anahtar aldık.
This can unlock a weapon back at home.
4 anahtarımız oldu galiba. 5 anahtarla sonraki silahı alabileceğiz. İlla ölmemiz mi lazım odamıza gitmek için, ondan emin değilim. Oo kankamlar selam. Siz artık aşinayız. Neyse arkadaşlar, ben videoyu bitireyim, çok uzatmayayım. Görmeniz gereken kadar gördünüz bence. Sevdiyseniz satın alıp oynayabilirsiniz. Hepinize eyvah eyvah. İzlediği için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.